艺术交流，坚毅奋斗，一展身手，为争取胜利，不到最后不罢休。面对挫败，誓不低头。
Zorlu bir eğitimden sonra Frank kasırga dönüşünü yapmayı öğrendi. Ama çok yumuşak kalpli olduğu için yarışta Tommy'ye yenildi. Tommy annesinin onu yurt dışına bir okula göndereceğini öğrenince çok üzüldü. Diğer taraftan herkes Tommy'ye yardım edememenin çaresizliği içinde kıvranırken birden yaşlı bir bayan ortaya çıktı. Onlara Tommy'nin çocukluğunu anlattı. Frank'ten Tommy ile son bir yarış daha yapmasını istedi.
Büyük annem nereye gitti acaba?
Ha? Tommy, annen her yerde seni aradığını söyledi. Hadi gel seni eve götüreyim.
Bırak beni, bırak!
Gelsene.
Eve gitmeyeceğim. Büyük annemi görmek istiyorum ben.
Gecenin bu saatinde kim olabilir? Bir bakalım kimmiş. Aa, Jane! Bir dakika bekle.
Ha?
<clears throat>
Charles, öğrencimin evinde bir sorun var. Bu gece sizde kalabilir mi?
Hı?
Kesinlikle hayır.
Hı?
Ha?
Bu kötü kalpli çocuğun kesinlikle benimle aynı odada kalmasını istemiyorum, tamam mı?
Evet, ben de onun ikiniz de aynı odada kalmasına izin vermem. Jane onu bizim eve misafir olarak getirdiğine göre o odada tek başına uyuyacak çocuklar. Siz ikiniz de bu gece misafir odasında yatarsınız, tamam mı? Duydunuz mu beni? Odanızı ona veriyorsunuz. Geceyi burada rahat geçirirsin. İstersen yarın sabah bol bol konuşuruz. İyi geceler. <laughs>
Hı? Sersemler.
Nereye?
Ha? Ay.
Nereye gidiyorsun dahi çocuk?
Büyük anneni aramaya mı gidiyorsun?
Bu sizi hiç ilgilendirmez.
Nerede olduğunu biliyorum.
Ha?
Ben sana evine dönmeni tavsiye ediyorum. Evden kaçıp kendi başına yolculuğa mı çıkacaksın? Daha nerede yatacağını, acıkınca ne yiyeceğini bile bilmiyorsun.
Acıkınca ne yiyeceğimi bilmediğimi kim söyledi ha? Bir sürü tiramisu kuponum olduğunu unutuyorsun galiba.
Tiramisu mu? Aa, haklısın. Amcamın yaptığı yemekleri yemektense tiramisu yemeği ben de tercih ederim. Ben de seninle geliyorum kardeşim. Ben gidiyorum, tamam mı? Kendine ve amcama dikkat et.
Ben seni daha uzağa yollayayım istersen.
Gerçekten büyük annemle tanıştın mı?
Evet, sana nerede olduğunu söyleyebilirim. Ama benimle tekrar yarışman gerekiyor. Beni yine yenersen sana nerede olduğunu söylerim. Kaybedersen yurt dışına okumaya gideceksin.
Ben seni daha yeni yenmiştim. Yeniden yarışa varım.
Herkes hazır mı?
Kurt dışarı çık!
X-Frank, çık dışarı. Çıkışı çok iyi yaparsam yarışa daha avantajlı başlarım.
Hazır. Başla.
Olamaz. O benden daha iyi çıkış yaptı. Bir başka yol bulmalıyım.
Hızlanarak beni yakalayacağını mı sandın? Seyret bakalım.
Tommy kardeşimi geride bıraktı.
Ha? Büyük viraja geliyorlar.
Büyük viraja geliyorlar.
Viraja Tommy'den daha hızlı girebilirsem onu geçme şansını yakalarım.
Onu geçiyor.
Baştan onu yakaladı. Bu harika.
Ha, Frank daha hızlı.
Hadi.
Beni geride bırakmak mı istiyorsun? O kadar kolay değil.
Her virajda Tommy hızını arttırıyor.
Aa, Frank'in arabasına çarpmaya başlıyor.
Nasıl böyle ince hesaplar yapabiliyor? Aklından başka ne geçiyor? Ama bu işi bu kadar kolay bırakmayacağım. Onu yenmek zorundayım.
Beni yenmek mi istiyorsun? Ben de senin arabanın önünü keserim. Bakalım geçebiliyor musun? Frank benim kadar tecrübeli değil ama çok çabuk öğreniyor. Dikkatli olmalıyım.
Şimşek çakması!
Neler oluyor? Virajı ne kadar keskin döndü. Ne kadar yetenekliymiş, kendine güveniyor.
Tommy ve Frank çok hızlandılar.
Ah, önlerinde keskin viraj var.
Bu işi bitirmenin zamanı geldi. Bak bakalım. Kasırga hareketi! Ne? Bu da ne?
Ha,
Ustura sollaması.
Ustura sollaması.
Ustura sollaması! Başardım. Kasırga hareketini savuşturmayı başardım.
Frank, unutma. Kasırga hareketini atlatabilmek için onunla aynı hareketi yapmana hiç gerek yok. Karşındakinin ne tarafa dönerek kasırga hareketine başlayacağını kestirebiliyorsan, o kasırga hareketine başladığı anda sen yoluna devam et ve ustura sollaması yaparak yolun dar kısmından geçip git. Sana çarpmadan geçtiğini göreceksin. Bu taktiğin bir özelliği daha var. Rakibinin kasırga hareketini bozduğun için sonunda arabasının kontrolünü mutlaka kaybedecektir.
Yaşasın, kardeşim kazandı.
Bu imkansız. Benim kasırga hareketimin dönüş yönünü nasıl bildin?
Çünkü benim kardeşim senden çok daha yetenekli. Yarışı kaybetti. Neden eve gidip eşyalarını toplamıyorsun ha? Hadi bakalım. Hadi git buradan.
Kaybedersem gideceğim demedim ki. Ayrıca beni bu yarışa katılmaya siz zorladınız.
Ne? İnkar mı ediyorsun?
Tommy, bana söz verdin.
Ne sözü vermişim? Söyle bakalım büyükannem hakkında ne biliyorsun? Hemen söyle.
Sözünde durmuyorsun. Hiçbir şey söylemeyeceğiz.
Büyükannem nerede? Çabuk söyle.
Tommy, neyin var senin? Neden gece yarısı evden kaçtın? Bütün gece merak içinde seni aradım. Hemen benimle eve dönüyorsun.
Hayır, dönmeyeceğim. Yurt dışında okumaya gitmek falan istemiyorum. Buradan ayrılmak istemiyorum. Büyük annemin eve gelmesini istiyorum. Onu çok özledim.
Tommy, annenin sözünü dinle ve eve dön.
Beni rahat bırak.
Tommy!
Tommy.
Tommy! Neredesin?
Tommy!
Burada yok.
Nereye gitmiş olabilir ki? Bütün gece onu aradık. Uzağa gitmiş olamaz.
Karnı acıkmış olmalı. Etraftaki restoranlara gidip arayalım mı? Ne dersin?
Aa, şimdi aklıma geldi. Galiba gittiği yeri biliyorum arkadaşlar.
Ha? Burada olduğumu nereden bildiniz çocuklar?
<laughs> Sence bunu tahmin etmemiz çok mu zor dersin ha?
Yurt dışına okumaya gitmek istemiyorsun, anladık, ama evden kaçmamalısın.
Yardım etmek istiyorsanız beni eve dönmeye zorlamayın.
Aa, bu tiramisu değil mi? Aa, sen üzülme, gel şuraya oturup tiramisu yiyelim. Hadi arkadaşım.
Hala yemek mi düşünüyorsun? Ne aptal şeysin?
Bizi dinlemezsen başka çaremiz kalmaz.
Ha? Ne yapacaksınız? Bırakın beni!
Tiramisular boşa gitmesin.
Siz beni eve götürseniz bile ilk fırsatta yine kaçacağım. Aa, büyük anne. Büyük anne!
Yavaş ol. Tommy, davranışların hiç doğru değil. Neden eskiden kumandalı arabalarla oynadığımı biliyor musun? Ve kurdu neden sana verdiğimi biliyor musun?
Ha?
Çünkü küçücükken bile arabalara merakım belliydi. Seninle kumandalı araba yarışlarıyla iletişim kurmak istedim. Sana hayatın ilkelerini araba yarışı yoluyla vermek istedim. Başarılı olmak istiyorsan sürekli çok çalışmalısın. İstediklerini ancak doğru yoldaysan elde edebilirsin. Ama bir de şu haline bak, şımarık çocuklar gibi davranıyorsun, hile yapıyorsun. Frank seni yendikten sonra hem yenilgiyi kabul etmiyorsun hem de sözünde durmuyorsun. Hala araba yarışçısı olmak istiyor musun?
Ben sadece...
Hiçbir şey söylemene gerek yok. Son bir şans daha vereceğim sana. Benimle yarış. Kaybedersen yurt dışına okumaya gideceksin, tamam mı?
Büyük anne, yurt dışına gitmek istemiyorum.
O zaman beni yenmek için bütün yeteneğini kullan. Eğer bu yarışı yapacak cesaretin yoksa bir daha bana büyük anne deme.
Tamam, kabul ediyorum.
Dikkatli ol. Sana acımayacağımı bil.
Hazır. Başla.
İki araba birbirinin aynı ama nasıl ayırt edeceğiz?
Nasıl ayırt edeceğini bilmiyor musun? Tommy'nin arabası daha önce elden geçti. Görünüşüne bakarsan yapılan değişiklikleri görürsün.
Büyük anne şu anda önde gidiyor.
Büyük anne, bunu bilerek yapmıyorsun değil mi?
Büyük annenin böyle olacağını hiç tahmin etmemiştim. Ne de olsa yaşlı bir kadın.
Evet ama sanırım kendine göre geçerli nedenleri var.
Büyük annem beni deniyor. Beni yenmesine izin vermemeliyim.
İki kurt birbiriyle dövüşüyor. O ne muhteşem.
Yurt dışına gitmek istemiyorum. Büyük annemle birlikte yaşamak istiyorum. Kaybedemem. Onu yenmeliyim.
Büyük annemin beni yenmesine izin veremem. Bunu yapamam. Şimşek çakması!
Şimşek çakması!
Ha?
Ha?
Büyük anne Tommy'yi geçebilmek için yandan çarparak onu pistte savurmaya çalışıyor.
Ne kadar hoyrat yarışıyor. Gerçekten Tommy'nin büyük annesi mi acaba?
Büyük anne neden bana böyle davranıyorsun? Yoksa burada kalmamı istemiyor musun?
Ha? Tommy, önünde açık köprü var. Kazanmak istemiyor musun? Dikkatli ol. Hadi.
Acele et!
Acele et.
Hayır, kaybedemem. Kasırga hareketi!
Ha?
Ustura sollaması. O zaman Frank'e kasırga hareketini savuşturmayı büyük annem öğretmiş. Bana neden bunu yapıyor? Kurt düştü.
Hı?
Pekala, şimdi gidip eşyalarını topluyorsun ve yurt dışına eğitime gidiyorsun.
Büyük anne, beni artık istemiyor musun?
Artık çocuk değilsin. Sorumluluk sahibi olmayı öğrenmelisin. Annem ve ben senin yurt dışına okumaya gitmeni istiyoruz. Biraz daha mantıklı olmayı, bağımsız olmayı öğrenmelisin. Çok çalışarak istediklerini elde etmeyi öğrenmelisin. Tıpkı sana kumandalı arabayla oynamayı öğrettiğim gibi. Yarışta olduğu gibi gerçek hayatta da amacına ulaşmak için mücadele etmelisin. Pilin bitmiş bile olsa mücadeleyi bırakmayacaksın. Beni anlıyor musun hayatım?
Ama ben seninle yaşamak istiyorum.
Öğrenimini bitirip dönersen annen senin iyi bir gelecek kuracağından emin olacaktır. İşte o zaman ben de size geri gelirim ve yine birlikte yaşarız.
Sahi mi?
Tommy, büyük annen haklı.
Anne.
Üzgünüm Tommy. Büyük annenin senin üzerinde bu kadar etkisi olduğunu bilmiyordum. Yoksa gitmesine izin vermezdim.
Anneni bu yüzden sakın suçlama. Gitmeyi ben istedim ama annenle hep haberleştik. Yani sana olan her şeyden haberim var. Yurt dışına gittiğin için üzülmediğimi mi sanıyorsun? Umarım çok daha güçlü ve cesur bir çocuk olarak dönersin. İçinde bulunduğun durumdan şikayet etme. Tıpkı seni bırakıp gittiğim zaman yaptığın gibi. Anladın mı? Tommy, artık olgunlaşmak zorundasın. Kendi ayaklarının üzerinde durmalısın. Beni daha fazla üzme oğlum. Lütfen, sana yalvarıyorum.
Büyük anne, özür dilerim. Çok üzgünüm. Büyük anne, anne söz veriyorum. Çok çalışacağım, başarılı olacağım, iyi bir araba yarışçısı olacağım. Söz veriyorum.
Tommy sonunda yurt dışına gitmek için hazırlanmaya başladı. Bu arada sık sık bir araya geldik. Artık bize arkadaş gibi davranmaya başladı. Ama Carl bunun imkansız olduğunu söylüyor. Tommy'nin büyük annesi Tommy'yi affetti. Artık eski günlerdeki gibi birlikte bol bol zaman geçiriyorlar. Tommy'nin gideceği gün yaklaştıkça zaman her ikisi için sanki daha da hızlı akıyor. Ama Tommy çok çalışmayı aklına koymuş. Böylece eve daha erken dönebilecek, büyük annesiyle ve bizimle tekrar yarışabilecek. Bunların olacağını söylemek zor olsa da Tommy'nin gideceği gün yaklaştı.
Tommy, umarım başarılı bir öğrenci olursun.
Tommy gitti değil mi?
Kötü kalpli çocuk. Hiç gelmese daha iyi olur.
Öyle deme. Doğru. Sürekli yarışmak ister.
Gelince bize ne hileler yapar kim bilir.
Evet.
Ve kaybederse de inkar eder, biliyorsun öyle değil mi?
Evet. Ha?
Carl'a bir paket var.
Aa, kim bana paket yollamış olabilir ki?
Bilmiyorum. Sabahın bu saatinde sana kim paket yollayabilir? Çok tuhaf.
Aa, açıp bakalım hadi. Hey, tiramisu kuponları.
Aa, Tommy yollamış olmalı.
Aha, bu kuponlarla 5 ay boyunca durmadan tiramisu yiyebilirim. Tommy iyi bir çocukmuş.
Ha?
Kesinlikle iyi bir çocuk. Evet. Kuponların boşa gitmesini istemediği için bana yollamış. Onun hakkında yanlış düşünmüşüm.
Bir yanlışlık olmalı.
Onun hakkında düşündüklerimin hepsini geri alıyorum. <laughs> Aa!
Tommy, seni kötü çocuk. Geri dön çabuk.
Frank, Carl, dönünce hemen sizinle yarışacağım.